Ama en mühim mesele yatak meselesi. Çünkü o adamın başka hanımı yok. Zina tehlikesi var. Her taraf çırılçıplak. Böyle bir ortamda bu adamın helal yoldan tatmin olması için artık hastayım, ustayım, şuyum, buyum, benim de canım istiyor. İşte bu konulara girmeden kadınların yarın ahirette rahat etmeleri, cennete kısa yoldan girmelerinde zaten bizde 40 şart var, kadınlarda 4 şart var. Namaz, oruç, eşine itaat, namusunu muhafaza. Erkek öyle mi? Bir para kazanacak zaten, 1000 tane belayı bulacak yani. Koca itaatta da ilk seri mefhumlar yatak hadisesine geliyor. Yani eşinin şehveti hareketlenmiş, başka bir teskin vesilesi meşru yok bu adamın. Yok. İşte onun o şehvet ateşini söndürdüğün anda, o noktada onu mutlu ettiğin anda o zaten ama yemek tuzlu olmuş da o kadar da çok girmez. Biraz fedakarlığı artıraraktan Allah'ın emri budur. Ben eşimi tatmin edeyim, gözü dışarıda kalmaz. Yani bunu da demesem çatlardım yani şimdi.